Seçil. Bunlar ne?
Ha, Tekin getirdi. Evren Bey alıp göndermiş.
Nasıl geçti akşam?
Güzeldi.
Kusura bakma. Yanlışlık olmuş otelde dün. Yeni bir yer ayarladım sana.
Gerek yok.
Nasıl gerek yok?
Benim için yer ayarlamana gerek yok.
Olur mu canım öyle şey? Aslı bir balık bakıver bakalım. Ne gelmiş, ne var? Ha? Hepimiz en iyi anlar balıktan.
Otur Aslı. Konuşulmayan bir şey varsa onun dışında konuşulan her şey yalandır derdi dede. Bence hepimiz aklımızdaki soruları konuşmalıyız.
Konuşalım.
Biz ne olacağız?
Nasıl? Ne demek o?
Elbet bu soruları soracaklar. Maya ne zaman gidecek? Burada hayat eskisi gibi kaldığı yerde ne zaman devam edecek?
Nasıl eskisi gibi? Gidecek misin ki?
Seni bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim. Buralardayım ben. Aslı'yı bırakamam. Onsuz bir yere gidemem. Tabii eğer Aslı başka türlüsünü tercih etmezse.
Başka türlüsü derken?
Sen de benimle birlikte Atina'ya gelip eğitimine devam edebilirsin.
Sanmıyorum Aslı'nın böyle bir şeyi kabul edeceğini ama seçeneklerden biri de bu diye söylüyorum.
Yok, ben gitmem. Gidemem.
Tamam. O zaman ben buralardayım.
O zaman bir ev bulalım sana.
Gerek yok. Ben bir süre daha Bora'nın otelinde kalacağım.
Canım olur mu öyle şey, kalamazsın otelde.
Yücel, ben senin ne yapman gerektiğine karışıyor muyum? Bence sen de benimkine karışma.
Ben gerçekten gidip balık seçeyim.
Ben aptal mıyım? He? Görmüyor muyum durumu? Yıldız burada, sen arada kalıyorsun. Aslı arada kalıyor. Gerek var mı bunlara?
Ya Aslı'nın arada kaldığı falan yok. Bir derdi yok Yıldız'la onun.
Olmasın da zaten. Bak senin dükkanın şurada, biz burada balık yiyoruz. Niye? Yıldız üzülmesin diye.
E illa o otele mi gideceksin? Otel mi yok?
Bir insana ne yapacağını söyleyecek insan, o insanın hayatında bir şeydir. Akrabadır, arkadaştır, kocadır.
Ya sırf bana kızgınsın diye mi böyle yapıyorsun?
Ben sana kızgın değilim. Ben sadece sezgilerimi dinlemek istiyorum. Aslı'nın da benim de yıllarımız... Ben bundan sonra Aslı'yla yan yana olmak istiyorum. Onunla yaşamak istiyorum. Birlikte olmak istiyorum.
Olacaksın tabii. Ol. Ama
Yücel, sen Aslı'nın babasısın. Ve ben ikinizi yan yana görünce çok mutlu oluyorum. Şimdilik sadece bu kadar. Tamam?
İndaks.
Alo.
Alo Ateş, neredesin?
Pizzacıdayım, ne oldu ki?
Ya bunlar tartışıyor.
Kim?
İşte şeyle şey.
Ha, annenle baban. Aramıza hoş geldin Kıvırcık.
Ne yapacağım ben?
Vallahi Aslı, birkaç tane yol var. Birincisi şirinlik yapacaksın. Gideceksin, ortamı yumuşatacaksın. İkincisi taraf tutacaksın, diğer tarafın üstüne gideceksin. Üçüncüsü de telefonla oynayacaksın.
Çok yardımcı oldun gerçekten, sağ ol.
E canım tartışacaklar tabii ya. Daha dur bakalım. Öyle olan biten kolay değil. Ya da neyse sen dördüncü şıkkı uygula. Umursama, benim yanıma gel.
Ben gidiyorum.
Ne oldu ki Aslı?
Beni çağırıyorlar. Hadi ararım ben seni.
Alo.
Ne vereyim Aslı?
İşte taze ne varsa ver abi ya, ortaya karışık.
Ne söyledin?
Ha? Barbun barbun işte. Teşekkürler. Neye karar verildi şimdi?
Tatlı olarak mı? Ha? Ayva tatlısı var, kabak tatlısı var. Helva yaptırıveririz istersen. He?
Ya öyle değil.
Maya burada. Biz buradayız. Yaşayacağız, göreceğiz kızım. Yaşayacağız, göreceğiz. Aslı.
Bora'nın otelinde ev gibi odalar var. Rica edeceğim, yaza kadar bana ayıracaklar bir tanesini.
Sen ne diyorsun bu duruma?
Ne diyeceğim ben? Nasıl istersen. Yine bakar oluruz biz tabii. Küçük bir ev bulursak buralarda. Ha?
Peki o zaman. Bir de ben seni babamla tanıştırmak istiyorum.
Şimdi mi?
Neden? İstemedin mi?
Yani
Asım Kaptan'ın hakkı emeği çoktur Aslı'nın üstünde.
sen nasıl istersen.
Yani acelesi yok. Onu da zamana bırakabiliriz.
Olur.
Azıcık daha limon sıkalım mı salataya? Limon getirsene Mehmet Ali.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.